أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الغوي الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه تعالى نستعين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المنتجبين واللعنة الدائمة على أعدائهم وجاحديهم ومخالفيهم ومنكريهم أجمعين من الأولين والآخرين إلى قيام يوم الدين. إخواني وأخواتي، أهلا ومرحبا بحضراتكم جميعا من بثنا المباشر لهذا الأسبوع. Çok değerli Ehl-i Beyt aşıkları, Şirin Antakya'mızdan, Ekinci mahallemizden hepinize en samimi selam ve hürmetlerimizi arz ediyoruz. Bir canlı yayınla daha huzurunuzdayız ve sizlere hizmette olmaya çalışacağız inşallah. Birkaç gün önce idrak etmiş olduğumuz geçmiş mübarek fıtır Ramazan bayramınız kutlu ve mutlu olsun. Başta Ehl-i Beyt aşıkları olmak üzere bütün İslam ümmetine ve bütün dünya insanlığına hayırlar, bereketler, saadetler, mutluluklar, barış ve sağlıklar getirmesini Yüce Mevlamızdan nazu niyaz ediyoruz. Allah bu virüslü günleri, bu belalı günleri, bu hastalıkları günleri hem bizim hem sizin, hem ülkemizin, hem milletimizin, hem bütün insanlık aleminin üzerinden acilen defeylesin inşallah. Bizleri canlı yayınla izleyen Türkiye'mizin çeşitli illerinden, dünyanın çeşitli ülkelerinden, Avustralya'dan Amerika'ya, Brezilya'dan Avrupa'ya, Afrika'dan Asya ve Orta Doğu'ya bütün kardeşlerimize, canlarımıza selam ve hürmetlerimizi arz ediyoruz. Değerli canlar, mübarek günlerini yaşadığımız Ramazan ayıyla ilgili ve mübarek fıtır Ramazan bayramıyla ilgili birkaç noktaya temas etmek istiyorum. Çünkü hem telefonlardan hem sosyal medyadan çok sayıda kardeşimizin, canımızın sorduğu ve açıklığa kavuşturmamızı istediği konu vardır. İlkin daha önce de arz ettiğimiz gibi, efendim biz Alevilerin oruçla ilgisi var mıdır? Tabii ki vardır. Bu soru bile abesle iştigaldir. Namaz da bizim, niyaz da bizim, cami de bizim, cemevi de bizimdir. Ramazan da bizim, Muharrem de bizimdir. Bütün aylar ve bütün güzellikler Kur'an-ı Kerim'in, Ehl-i Beyt-i Kiram'ın, Şah-ı Merdan'ın, İmam Hüseyin Efendimizin Ve İmam Cafer-i Sadık'la beraber bütün Ehl-i Beyt imamlarımızın bizlere verdiği, emrettiği bütün haklar, hakikatler bizimdir. Biz sahip olduğumuz hiçbir değerimizden hiç kimsenin hatırı için asla ve asla feragat etmeyiz. <clears throat> Şimdi oruçtan kasıt sadece yeme içme midir? Tabii ki değildir. Biz Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin de buyurduğu gibi hem elimize, hem belimize, hem dilimize, hem de bütün organlarımıza sahip olmakla yükümlüyüz. <clears throat> Birkaç arkadaştan, Anadolu canlardan şöyle bir duyum aldım. Efendim, Kur'an-ı Kerim'de Ramazan diye bir ay yoktur, bir oruç yoktur. Olsa da o 3 gün olarak farz edildi. 3 gün yazılı olarak indirildi. Ondan sonra da bir sinek kondu, üçün yanına bir nokta oluştu. Arapçada nokta biliyorsunuz sıfırdır. Bazıları 30 gibi algıladı. Bu tamamen gülünçtür. Tamamen boş ve abesle iştigal bir konudur. <clears throat> Her şeyden önce arz edelim ki Kur'an-ı Kerim Allahu Teala tarafından Hazreti Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e semadan, gökyüzünden vahiy olarak indirildi. Ama kağıt olarak indirilmedi ki. Deri olarak indirilmedi ki. Söz olarak, kavil olarak, ayetler ve kelimeler olarak inzal buyuruldu. Hazreti Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme okurdu. Peygamberimiz de peşinden tekrar ederdi. Daha sonraları başta İmam Ali Efendimiz olmak üzere emin olan, güvenilir olan vahiy kitaplarına Kur'an-ı Kerim'i yazdırırdı. O zamanın şartlarına bağlı olarak bazen ağaç kabuklarına, bazen hayvan derilerine, yanılmıyorsam az sayıda bulunan, o zamanda da bazen kağıt gibi kırtas denilen şeylere yazılır ve Kur'an-ı Kerim bu şekilde hem Ehl-i Beyt imamlarımızın hem Ehl-i Beyt'e bağlı sadık ashabın, müminlerin kalbinde, gönlünde korundu. Yani işte gökyüzünden bir kağıt indi de kağıdın üzerinde 3 yazılıydı. Ondan sonra bir sinek üzerine kondu. O sineğin lekesinden bir leke oluştu ve 0 gibi algılandı da birileri 30 gibi algıladı. Hayır. Mübarek Ramazan ayı 30 gündür. Kamil bir aydır. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde birkaç yerde geçmektedir. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâs ve beyinâtin minel huda vel furkan. Şehru Ramazan, Ramazan ayı ki Allahu Teala o ayda Kur'an-ı Kerim'i indirdi. O Kur'an-ı Kerim hak ile batılı birbirinden ayıran bir furkandır. Femen şehide minkumuş şehre felyasum. Kim ki o aya ulaşırsa, o ayı yaşarsa, sağlıkla idrak ederse onun orucunu tutsun. وَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ يُرِيدُ اللّٰهُ بِكُمُ الْيُسْرَ وَلَا يُرِيدُ بِكُمُ الْعُسْرَ وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللّٰهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Ramazan ayının 30 gününü kamil olarak, tam ay olarak ikmal edesiniz diye size bu emri verdi ve onun bitiminde Allahu Teala'yı tekbir edesiniz ve bayram namazını kılasınız diye ve sonrasında şükredesiniz diye bunları emir buyurdu. Bu ayeti kerimede Bakara suresinde oruç ayetleriyle ilgili hem Ramazan ayı hem oruç günleri hem de bayram Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimenin bizatihi içerisindedir ve zikredilmektedir. Şimdi kaç yerden, çok yerden soru aldık. Birileri de itiraz etti. Efendim bizim Anadolu kültürümüzde Ramazan bayramı diye bir bayram yoktur. Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Öncelikle şunu arz edelim değerli canlar. Mübarek Ramazan ayının bitimiyle bizim kutladığımız bayramın adı şeker bayramı değildir. Şekerin bayramı olmaz. Birileri Bütün bayramlarda, misafirliklerde şeker ikram edildiği için ve oruç tutanların kan şekerinin düştüğü ve şekere ihtiyaç duyulduğu için kendilerince uydurdular, şeker bayramı yaptılar. Bu bayram şeker bayramı değildir. Şükür bayramıdır, gufran bayramıdır, tövbe bayramıdır. Aslında işin aslına bakarsanız adı Ramazan bayramı da değildir. Niye biliyor musunuz? Çünkü Ramazan ayı 30 gündür. Ramazan ayı bitiyor, 30 gün bitiyor. Mübarek Ramazan ayının bitiminden sonra Şevval'in birinde mübarek bayram idrak ediliyor. Onun asıl adı Fıtır bayramıdır. Eidül Fıtır. Yani yarma, yaratma, yoktan var etme manasına geldiği gibi oruç tutanların iftarını açtığı, iftar ettiği bayram ve gün olarak anlamamız lazımdır. Şimdi bazıları diyor ki efendim bizim öyle bir bayramımız yok. Ramazan ayında başımıza ne belalar gelmişse bu ayda geldi. İmam Ali Efendimiz şehit edildi, ona saldırı yapıldı. Ehl-i Beyt'in hakkı çiğnendi. Değerli canlar, daha önce de arz ettiydik. Evet, Ehl-i Beyt'imize haksızlıklar yapılmıştır. Hakları gasp edilmiştir. Hakları, emanetleri ellerinden alınmıştır. İmam Ali'nin minberi üzerine çıkıp İmam Ali Efendimiz'e Şah-ı Merdan'a mel'un Emeviler sövmüştür, küfretmiştir, lanet okumuştur. Ama burada yanlış ve günah Ramazan ayının değildir. Yanlış ve hata bunların vuku bulduğu coğrafya, zaman, mekan değildir. O yanlışı, o hatayı, o günahı kim yapmışsa yanlış ve vebal onun üzerinedir. Yani Muaviye'nindir, Mel'un Yezid'indir, Mervan'ındır, diğer Emevi diktatörlerinin ve zalim gaddarlarındır. Niye? Çünkü mübarek Ramazan ayının bir gecesi, Kadir gecesi ki Hazreti Fatıma-i Zehra selamullahi aleyha Efendimiz'i temsil eder, bir gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Efendim Şah-ı Merdan İmam Ali Efendimiz Ramazan ayında şehit edildi. Şehit oluşunda <clears throat> Mel'un Muaviye'nin parmağı olduğu için o çok sevindi. Şehadetine binaen Şam sokaklarında, caddelerinde şekerler dağıtmaya başladı diye şeker bayramı oldu. Ve biz Alevilerin bu bayramla, bu şeker bayramıyla hiçbir alakası yoktur. Değerli canlar, bu söylemlerin tamamı asılsızdır. Tamamı yalandır. Tamamının hiçbir ispatı ve hiçbir delili yoktur. Evet, İmam Ali Efendimiz'e hakaret edilmiş, kendi minberi üzerinde kendisine küfredilmiş melun Emeviler tarafından. <clears throat> İmam Ali Efendimiz mübarek Ramazan ayının 19. gecesinde sabah namazında Irak'ta bulunan Kufe Mescidinde kılıç darbesine maruz kaldı ve 21. gecede, ki bu gecelerin tamamı kutsaldır. Her biri birbirinden kutsaldır. Ramazan ayının günlerinin, gecelerinin tamamı kutsaldır. 21. gecesinde şehit olmuştur. Bu dünyadan göçmüştür. Eğer şayet Ramazan bayramı İmam Ali Efendimizin şehit olmasından dolayı Mel'un Muaviye'nin uydurduğu bir sevinç, sevinme bayramı olsaydı 23'ünde, yani Ramazan'ın 23'ünde yapılması ve kutlanması lazımdı. Ama Fıtır bayramı, Ramazan bayramı ne Ramazan'ın 21'inde, ne 23'ünde, ne 24'ünde, ne de 30'unda mübarek Ramazan ayının bitiminden sonraki gelen Şevval ayının birinci gününde idrak edilmiştir ve ediliyor. İşin kötü yanı, İmam Ali Efendimiz şehit olmadan önce mübarek hayatı boyunca Peygamberimiz ve bütün Ehl-i Beyt imamlarının tamamı bu bayramı kutlamıştır. Yani Ramazan Fıtır bayramını kutlamıştır. Bayram namazını kılmıştır ve melun, zalim, gaddar, katil Emevilere lanetler okutulmuştur. Burada bizim dikkat etmemiz gereken tek nokta İmam Ali Efendimizin bu mübarek ayda şehit olmasıdır. Dediğimiz gibi de şehit olması ne o zamanı kötüler ne de mekanı kötüler. Tıpkı Hazreti İmam Hüseyin Aleyhisselam Efendimizin Muharrem ayında şehit olması gibi. Muharrem ayında şehit olan İmam Hüseyin Efendimiz Bu şehadetten dolayı biz Muharrem ayına kızıyor muyuz? Yok. Şehit olduğu yer olan mukaddes Kerbela toprağına, Kerbela şehrine kızıyor muyuz? Yok. Çünkü onların hiçbir günahı yok. Hiçbir hatası yok. Günah kimindir? Vebal kimindir? Mel'un Yezid'indir. Mel'un Ömer bin Sa'd bin Ebi Vakkas'ındır. Mel'un Şimir'indir. Mel'un Yezid ordusunundur. Başka değil. Yoksa o zamanın, o mekanın, o ayın, o günün hiçbir günahı yok. Bu yanlışı kim yapmış? Mel'un Yezid yapmıştır. Biz Mel'un Yezid'e lanet okuyor ve ondan teberri ediyoruz. Aynı şekilde İmam Ali Efendimiz'e ve 12 imamın 11'ini şehit eden hem Emevi hem Abbasi despotlarını biz lanetlerle yad ediyoruz. Ama Ehl-i Beyt imamlarımızın şehit olduğu yerin günahı yoktur. Mekanın günahı yoktur. Zamanın günahı yoktur. Günah kimindir? O günah ve hatayı yapan kişiyi bağlar. Yapan kişinin boynunda kalır. Başka değil. Onun içindir ki değerli canlar, hepinizden istirhamım, efendim Aleviler Ramazan bayramı kutlamaz, Ramazan orucunu tutmaz, Ramazan bayramı İmam Ali Efendimizin şehadetine sevinen Mel'un Muaviye'nin şeker dağıttığı ve sevindiği günden ibaret demek yanlıştır. Hatadır ve bu olaylarla uzaktan yakından hiçbir alakası yoktur. Ha Mel'un Muaviye, Emeviler ve diğerleri İmam Ali Efendimizin haksızlığa uğramasına, şehit olmasına, darbe almasına sevinmemişler midir? Evet, sevinmişlerdir. Ama Ramazan bayramında sevinmemişlerdir. Veya Ramazan bayramının o olaylarla hiçbir alakası yoktur. Şu an bazı derin konulara buradan girmek istemiyorum. İmam Ali'nin şehadetini duyar duymaz secde, şükür secdesine kapanan sözde sahabiler var. Oynayan, göbek atan sözde sahabiler var. Halbuki bilmiyorlar ki Emirül Müminin Efendimiz başta olmak üzere Ehl-i Beyt-i kiramımız Hazreti Adem aleyhisselam daha olmadan önce, Hazreti Adem yaratılmadan önce, yerler gökler yaratılmadan önce onların nurani mevcudiyetleri arş-ı alada vardı. Hadis-i şerifte ne buyuruluyor? Adem daha ruha üfürülmeden, vücuda gelmeden önce 4000 yıl önce biz arş-ı alada Allahu Teala'yı tesbih ve tehlil eyliyoruz. Yine Emirül Müminin Efendimizin meşhur hadisi şerifinde "Huzuha min vasiyyi hatemil enbiyai vel murselin." Enbiya ve Resullerin hatemi olan peygamberin vasisi olan İmam Ali'den bu gerçeği duyun, bunu duyun buyurmuştur Hazreti Ali Efendimiz. "Huzuha min vasiyyi hatemil enbiyai vel murselin Ela inne meyyitena izâ mât lem yemut." Dikkat edin ve bilin ki biz Ehli Beyt'ten herhangi birisi öldüğünde, ölü gibi göründüğünde gerçekte o ölmemiştir. Efendim bu ağır bir şey midir? Hayır. Kur'an-ı Kerim'i aç, oku ve öğren. Allahu Teala sıradan herhangi bir şehidin ölü olmadığını söylüyor. İsmihi Teala ve la tekulu limen yuqtalu fi sabilillahi emvat. Allah yolunda öldürülen şehitlere siz ölü demeyiniz. Bel ahya'un inde rabbihim yurzakun. Onlar diridirler. Allah katında, Rablerinin katında diridirler ve rızıklandırılmaktadırlar. Sıradan bir şehidin bile ölü olmadığını Kur'an-ı Kerim Allahu Teala beyan buyuruyorsa, Ehli Beytimizin ölü olmadığı İmam Ali Efendimizin bu sözleriyle açıktır. Ela inne meyyitena izâ mâte lem yemut. Bizden ölü gibi görünen birisi gerçekte ölü değildir. Ve maktulena izâ kutil lem yuktel. Ve kılıçla veya zehirle öldürülen, katledilmiş gibi görünen herhangi bir Ehli Beyt imamımız gerçekte öldürülmemiştir. Ve gâibena izâ gâbe lem yagib. Bizden gayb alemindeki Hazreti İmam Mehdi salavatullahi ve selamu aleyh Efendimiz gayb alemine çekilmiş olan birisi gerçekte gaybe karışmamıştır. Hazreti İmam Mehdi'yi biz göremiyoruz. Niye göremiyoruz? O bizden kaybolmamıştır. Biz kaybolmuşuz. Yani bizim günahlarımız, bizim kusuratlarımız, bizim veballerimiz o mübarek nuraniyetini görmekten bizi alıkoyuyor. Ve gâibena izâ gâbe lem yagib.
Nahnu la nelid ve la nulad ve la nuhmel fil butun. Biz diğer insanlar gibi doğurup doğmayız. Anneler, kadınlar bizi karınlarında, rahimlerinde taşımazlar. Ve la yuqasu bina ahadun minen nas. Bunlar ağır şeyler değildir. Afaki şeyler değildir. Hazreti Adem yasaklanan ağaçtan yediği zaman Allahu Teala'ya günlerce, bazı rivayetlere göre aylarca ağlıyor, feryadu figan ediyor. Ya Rabbi beni bağışla. Benim kusuratımı affeyle. Ey Adem, yüzünü başını gökyüzüne kaldır diyor Allahu Teala. Hazreti Adem kaldırıyor, bakıyor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ehli beyti kiramın mübarek isimlerini görüyor. Bunlar nedir? Benden önce peygamber, benden önce insan var mıdır? Ya Rabbi, Allahu Teala'nın verdiği cevap, ey Adem, bunlardır ki senin soyundan ahir zamanda, kıyamete yakın bir zamanda gelecekler. Muhammed, Ali, Fatıma, Hasan, Hüseyin, ama bil ki seni, Adem olarak seni ve bütün bu kainatı, yani yeri, göğü, galaksileri, ayı, güneşi, yıldızları, her şeyi onların yüzü suyu hürmetine yarattı. Hazreti Adem Aleyhisselam o zaman, Ya Rabbi madem beni ve bütün kainatı, evreni onların yüzü suyu hürmetine yarattın, o zaman benim günahımı, benim kusuratımı affeyle. Ve Allahu Teala Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ali el-Murtada ve Fatıma ez-Zehra vel Hasan el-Mucteba vel Hüseyin el-Şehid fi Kerbela'nın yüzü suyu hürmetine Hazreti Adem'i bağışlıyor. Bunu biz Aleviler mi söylüyoruz? Hayır efendim. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresini aç ve gör. فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ اِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Adem Rabbinden öyle kelimeler, öyle isimler, öyle dualar etti ki Allahu Teala onların hatırına, onların yüzü suyu hürmetine onu bağışladı. Zira bağışlayan, esirgeyen odur. Hazreti Adem'in dua ettiği kelime, dua ve isimlerin Ehl-i Beyt isimleri olduğunu Sünni kaynakların, müfessirlerin, Zemahşeri gibi, Taberi gibi diğer kaynaklar anmaktadır.
Bakara suresindeki ilgili ayetin tefsirine dileyenler bakabilir. Onun içindir ki Ehl-i Beyt imamlarımızın maneviyatını, nuraniyetini ve hakkaniyetini biz anlamakla, idrak etmekle yükümlüyüz. Rabbimden temennim bizleri onların nuraniyetinden, kutsiyetinden, onların inayet ve velayetinden dünya ahiret bizleri ayırmasın inşallah. Bizlere, sizlere dünya ahiret onların şefaatini, onların inayetini, onların nuraniyetini ihsan etsin inşallah. Hazreti Adem'in tövbesini kabul edilen, Hazreti Nuh'u tufandan kurtaran ve bütün peygamberlere inayet ve yardımların yapıldığı bu kutsal isimlerin yüzü suyu hürmetine ilimizi, ülkemizi, milletimizi, Ehl-i Beyt dünyasını, İslam alemini ve bütün insanlığı eza ve belalardan, afet, terör, arzi ve semai bütün salgınlardan, virüslerden ve kötü savaş ve murdar şeylerden mahfuz eylesin ya Rabbi. Bizden razı olmadan, bizi onun geniş gufran deryasına gark etmeden bizi dünyadan ayırmasın inşallah. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم، وأتمنى من الله قبول الدعاء بكرامة وعظمة سر سورة الفاتحة مع الصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والليل.